Her iki dizinde de yaygın kireçlenme bulguları mevcut. Eklem aralıkları daralmış. Hastamızın her iki diz ekleminde de yaygın kireçlenme bulguları mevcut. Eklem aralıkları daralmış. Kireçlenme yani osteoartrit hastası. Hastamızın anjiyosunu yaptık burada. Şurada diz eklemine giden damarlarda yaygın bir kontrastlanma artışı, bir bulutlanma görmekteyiz. Ne kadar oldu Şahin Hanım işlem yapalı?
Benim 3 hafta oldu.
3 hafta. Siz, Hanife Hanım?
Benim mi? 5 ay oldu.
5 ay. Var mı şikayetler, geriledi mi?
Şükür yok.
Yürüyebiliyorum, merdiveni çıkabiliyorum. Ayakta fazla dinlenebiliyorum.
Hanife Hanım sizin 5 ay olmuştu.
Benim 5 ay oldu.
Şikayetler geriledi mi?
Şikayetlerim geriledi şükür. Merdiven çıkıyorum.
Allah'a şükür olsun.
Bir şikayetin kalmadı.
Şikayetlerimiz aldı. Kendimi rahatladım.
Bizim yaptığımız tedavinin amacı kireçlenmeyi ortadan kaldırmak veya yeni bir kemik koymak değil oraya. Bizim amacımız sadece oraya bu kireçlenmenin sebep olduğu ağrıyı ortadan kaldırmak. Orada küçük küçük 4-5 tane damar oluyor. Tek tek içerisine giriyoruz bunların. Hangisinin anormal kanlanmaya sebep olduğunu buluyoruz ve onları kapatarak bu işlemi tamamlıyoruz.
Sinan hocayım duydum, geldim. Ona anjiyo yaptırdım. Allah'a şükürler olsun, çok memnunum. Ağrılarım çok olduğu için tedaviye ben karar verdim ki ağrım iyileşecek diye. Ben doktordan işte bu ağrılarım için geldim. O da böyle anjiyo yapacak, damar kireçleme var. Oralara şey yapacak, ağrıların kesecek dediler. Ben de Allah'a şükür yaptım. Sonucu iyi oldu. İlk ağrılarım vardı. Bayağı bir hafta vardı ama bir haftadan sonra Allah'a şükür olsun iyiyim. İyileştim. Önce çok ayakta duramıyordum. Çok yol yürüyemiyordum. Bir ay yük alamıyordum elime. Onları şimdi yapabiliyorum. O çok da olmasa ama günlük şeylerimi yapabiliyorum. İyileştim.
Tedaviye mi? İğne yaptırdım, faydası olmadı. İlaç içtim, faydası olmadı. Ortopediye gittim, ameliyat dedi. Ben de sağ olsun Sinan hocam, ağrılarından kurtulacaksın dedi. Sağlığına kavuşacaksın inşallah Allah'ın izniyle dedi. Ben de tamam dedim. Allah'ın izniyle. Onların emeğiyle çok şükür kurtuldum. İlk fark ettiğim yürümek. Yemeğimi yaparken dikilemiyordum. Dikilirken bir ayağımı sallıyor, bir ayağımı şey yapıyordum. Şimdi rahat yürüyorum, merdiven çıkıyorum, iniyorum. Yatağımı toplayamıyordum, kaldıramıyordum, eğilip kalkamıyordum. Oturursam kalkamıyordum. Otururken zorlanıyordum. Şükür şimdi namazıma ayakta, oturakta da olsa kalkıp kılıyorum.